Sevgili dinleyenler, Moral FM'de Kadınca Kararınca programı devam ediyor. Masamızın üzerinde 3 kitap var bugün. Seccadem Islanmıyor, Rahmet Damlaları Bir Efendime ve Hayata Aşkla Bakmak kitaplarının yazarı Sadettin Turhan Bey bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi sizin öykünüzle başlamak istesek, özgeçmişinize baktığımızda aslında iki farklı öykünüz olduğunu da görüyoruz. Biri mali müşavirlik, diğeri yazarlık. Bu bağlamda şunu sorarak başlamak istiyorum. Yazarlar para kazanamaz düşüncesiyle mi muhasebede geldi? Nasıl oldu o süreç?
Aslında öyle değil. Benim asıl mesleğim mali müşavirlik. Ben en baştan başlamak gerekirse Fatih'te dünyaya geldim 1974 yılında. Çocukluk dönemim Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı'nda geçti. Orada doğdum sayılabilir, orada büyüdüm sayılabilir. Ortaokul, lise yıllarım hep oralarda geçti. Yani bugün hem radyolarda hem televizyonlarda tanıdığımız hem de kitap camiasında çok iyi tanıdığımız abilerimiz, hocalarımız, abilerimizin sohbetleriyle büyüdüm diyebiliriz. O çocukluk dönemlerimde hep bilgi dağarcığıma bir takım notlar yazdım. Ufak tefek klişeler. Yıllar ilerledikçe bu klişeler altını doldurma ihtiyacı hissetti. Yani bu aldığım bilgilerin sıhhati, sağlığı ve bunlarla alakalı durumlar nedir diye araştırdıkça bunların altlarını doldurmaya başladım. Sağda solda ufak tefek karalamalar yapmaya başladım notlar şeklinde. Bunlar yıllarca birikti. Ben ticaret lisesi mezunuyum. Bir meslek olarak da mali müşavirliği seçtim. 2003 yılından beri kendi ofisimi işletiyorum. Ama bu Beyaz Saray'ın kokusu diyeyim, kitabın kokusu diyeyim ya da ilmin kokusu diyeyim bir türlü üzerimden çıkmadı. Yani her ne kadar matematiğe dayalı bir mesleğimiz olsa da bu sözellik bir türlü bırakmadı ve bırakmasını da istemedik. Askerlik dönemlerimizde olsun, daha sonraki dönemlerde olsun bu devam etti. 2003 yılına kadar fiilen herhangi bir yazma işlemi yapmamıştım. 2003 yılında bir arkadaşım ofisime ziyarete gelmişti. Öyle muhabbet ederken işte günümüz Müslümanlarından, işte ahvalden, ilimden falan muhabbet ederken ya Saadettin dedi, çok güzel söylüyorsun da bu söylediklerin burada kaldı. Bir dergisi vardı arkadaşımızın. Dedi ya bunları bir yazsan. Selam ve sevgi ekelim diye bir makale yazdım o zaman. Ve dergide yayınlandı 2003 yılının Nisan ayında.
Yani yazmaya başlamak aslında bir teşviği mi bekliyormuş o zaman?
Bir noktada öyle oldu diyebiliriz. Bir noktada öyle oldu diyebiliriz. Yani yazdığımız şeyler hep bizde kalmıştı. Herhangi bir yerde yayınlanmıyordu. Hani şu dergiye göndereyim, bu gazeteye göndereyim şeklinde değildi. Bu makalenin ardından aradan bir ay geçti. Aylık çıkan bir dergiydi. İkinci ayın sonunda arada arkadaş dedi hani makalen gelmedi dedim abi yazdık gönderdik ya. Yok dedi ya, yani biz <laughs> güzel tepkiler aldık ve selam konusuydu. Yani müminlerin birbirleriyle selamlaşması, komşuluk ilişkileri, aile hukukun üzerine bir yazıydı.
Biz okuyucularımızdan güzel tepkiler aldık, tebrikler aldık. Lütfen devam edelim. Karanlığa bir mum yak diye ikinci makalemizi yayınladık. Ondan sonra aylık olarak bu devam etti. Yani bir nevi teşvik de diyebiliriz tabii ki. Çünkü marifet iltifata tabi müşterisiz metazayı. Siz yaptığınız şeyleri ortaya koyup bir alıcı bulamıyorsanız yaptığınız şey elinizde kalır.
Galiba şu kısmı da önemli. Arkadaşınızla ettiğiniz sohbet işte günümüz Müslümanlarının hali üzerine, ilim üzerine belki olduğu için insanın galiba yazmak için bir derdi de mi olması gerekiyor o zaman?
Tabii ki bu bir derttir netice itibariyle. Dert biraz da birikim diyelim buna. Yani sadece dert olması da yetmiyor. Biraz da birikim olması gerekiyor. O birikimle dert bir araya gelince bir serzeniş diyelim buna. Yani belki o yazılarımızı, makalemizi okuyan, bu konuda üstad olmuş, edebiyatçı olmuş abilerimiz bize ciddi eleştiriler yapabilirler. Ama ben her yazımda, 3 tane kitabım var şu anda, üçünde de aynı şeyi söylüyorum. Bir edebiyatçı değil, bir hakikat gözüyle bakalım. İçerisinde noktalamalar, virgüllemeler ya da kelime düşüklükleri varsa bunu işin o kısmına verelim. Yani cahilliğimize verelim, edebiyat kısmıyla alakalı kısmını. Ama söylediklerimiz, ortaya koyduğumuz şeylerin hakikatleri manasında bir problem varsa bunu oturur konuşuruz ki biz yazdıklarımızdan, söylediklerimizin her zaman arkasındayız.
Peki şunu merak ediyorum. Hani çocukluğunuzdan beri evet bir şekilde yazarlarla hep hemhal olmuşsunuz, içinde bulunduğunuz çevre itibariyle, ama siz kendiniz ben yazabiliyorumu fark ettiğiniz nokta neresiydi?
Ortaokul yılları diyebilirim. Ortaokul yılları diyebilirim. O dönemlerde de çok böyle sağa sola aldığımız notlar vardı. Münazara yarışmaları olurdu okulda. Hep beni öne atarlardı. Ben giderdim münazaralara, konuşmalara falan. Biraz belki bu nokta itibariyle geveze de olabilirim.
Estağfurullah.
<laughs> Öyle diyelim. Yani ortaokul yıllarından itibaren diğer derslerim çok iyi olmasa din dersim ve edebiyat dersim her zaman iyiydi. Öyle söyleyeyim.
Peki ilk kitabı